Türkiye'de Tarım ve Hayvancılık Test 5. Soru 1. Aşağıdaki grafikte ülkemizde yetişen ayçiçeği üretiminin yıllara göre üretim miktarları verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi grafikten çıkarılabilecek sonuçlar arasında yer almaz? A. En az üretim 1960 yılında olmuştur. B. 1980'deki üretim 1960 yılındaki üretimin 3 katından fazladır. C. 1995 yılındaki üretim miktarı 1980 yılındaki üretim miktarından 100.000 tondan fazladır. D. En fazla ayçiçeği üretimi 1 milyon tonun altında olup 2005 yılındadır. E. Ayçiçeği üretiminde çalışan nüfusun oranı yıllara göre düzenli olarak artış göstermiştir. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde hayvancılık sektöründe et ve süt verimini artırmak için alınacak önlemler arasında yer almaz? A. Hayvan soylarını ıslah etmek. B. Meralarda erken otlatmanın önüne geçmek. C. Meralarda aşırı hayvan otlatmayı engellemek. D. Ahır hayvancılığını yaygınlaştırmak. E. Mera hayvancılığını teşvik etmek. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi turunçgil üretim miktarının yıllara göre dağılışını gösteren grafikten çıkarılabilecek sonuçlar arasında yer almaz? A. 1950'deki üretim miktarı 500 bin tonun altındadır. B. 1995'teki üretim miktarı 1990'daki üretim miktarına göre 200 bin ton civarında artmıştır. C. Turunçgil üretimi 55 yılda 3 milyon tondan fazla artış göstermiştir. D. En fazla üretim 2005 yılındadır. E. Üretim miktarında yıllara göre dalgalanmalar görülmemiştir. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi kış mevsiminin düşük sıcaklıklarına ve don olaylarına dayanabilen ürünler arasında yer almaz? A. Buğday, B. Elma, C. Ceviz, D. Mısır, E. Arpa. Soru 5. Yaz mevsimde görülen beklenmedik yağışlar aşağıdaki ürün çiftlerinden hangisinin üretimine zarar verir? A. İncir, pamuk. B. Mısır, fındık. C. Çay, mısır. D. Fındık, çay. E. Çay, fındık.
Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi üzümden üretilen ürünler arasında yer almaz? A. Pekmez, B. Tahin, C. Şarap, D. Şıra, E. Sirke. Soru 7. Türkiye'de ekim alanları diğerlerine göre daha geniş olan tarım ürünleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Soya fasulyesi, susam. B. İncir, zeytin. C. Buğday, şeker pancarı. D. Yer fıstığı, Antep fıstığı. E. Gül, haşhaş. Soru 8. Halat yapımında liflerinden yararlanılır. Sentetik liflerin yaygınlaşması ile üretimi giderek azalmıştır. Ülkemizde Kastamonu ve Sinop yöresinde üretilir. Yapraklarının uyuşturucu özelliğiyle üretimi devlet kontrolünde olan bir tarım ürünüdür. Yukarıda özellikleri sıralanan tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Haşhaş, B. Keten, C. Kenevir, D. Anason, E. Kereviz. Soru 9. Margarin yapımında da kullanılan tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Pamuk çiğiti, B. Soya, C. Kolza, D. Mısır, E. Ayçiçeği. Soru 10. Dünya üretiminde Türkiye ilk sırada yer alır. Don olayından olumsuz etkilenir. Kurutularak dış ülkelere satılan önemli bir ihraç ürünüdür. Aydın'ın ovasından bal akar sözü bu ürün için kullanılmıştır. Yukarıda özellikleri sıralanan tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Dut, B. Şeftali, C. Çilek, D. İncir, E. Kayısı. Soru 11. Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde turunçgil üretim alanları dağılışı gösterilmiştir. Akdeniz iklimine özgü olan bu ürünün Rize ve çevresinde de yetişebilmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Yağışın yeterli olması. B. Kışların ılık geçmesi. C. Tohumun kaliteli olması. D. Seraların bulunması. E. İyi gelir getirmesi. Soru 12. Aşağıdaki Türkiye haritasında üzüm üretilen alanlar gösterilmiştir.
Üzüm üretiminin ülkemizde geniş alanlarda yaygın olarak yapılmasının başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Veriminin yüksek olması. B. Birçok sanayi koluna ham madde teşkil etmesi. C. Her türlü iklim koşulunda yetişebilmesi. D. Tüketiminin yaygın olması. E. Uzun süre bozulmadan saklanabilmesi.